Doğadan sofranıza gelen bereket. Doğanın sunduğu en güzel nimetleri sofralarınıza taşımaya hazır mısınız? Hızır Çiftliği, doğallık ve kaliteyi ilke edinerek hayvancılık, organik tarım ve kurban hizmetlerinde en iyi çözümleri sunan bir işletmedir. Lokasyonumuzun havası, hayvanlarımızın sağlıklı gelişimi için eşsiz bir ortam sunarken, besin değerleri yüksek et ve süt ürünleri elde edilmesini sağlar. Biz sadece bir çiftlik değiliz. Sürdürülebilir hayvancılık, organik tarım ve İslami usullere uygun adak ve kurban hizmetleri sunan bir aile işletmesiyiz. Kocaeli, Körfez bölgesinde helal kesim sertifikalı, veteriner kontrolünden geçmiş, sağlıklı ve hijyenik şartlarda yetiştirilmiş hayvanlarımızla fark yaratıyoruz. Hızır Çiftliği'nin eşsiz hizmetleri. 7/24 Yapay zeka destekli WhatsApp asistanı. Artık tüm sorularınıza anında cevap alabileceğiniz yapay zeka destekli WhatsApp asistanımız ile hizmetinizdeyiz. Adak, kurban, sipariş, teslimat ve ürünlerimiz hakkında her türlü bilgiye 7/24 kesintisiz ulaşabilirsiniz. Hızır Çiftliği'nin tüm verileriyle eğitilmiş bu akıllı asistan size anında doğru ve güvenilir bilgiler sunar. Hemen bizimle iletişime geçin ve akıllı WhatsApp asistanımızı deneyin. Online kredi kartı ile güvenli alışveriş çok yakında. Müşterilerimize daha iyi bir alışveriş deneyimi sunmak için online kredi kartı ile ödeme sistemimizi çok yakında aktif hale getiriyoruz. Yakında Hızır Çiftliği kalitesi doğrudan evinize geliyor. Yurt dışına toptan soğuk zincir hizmeti sunduğumuz ürünlerimizi artık Türkiye'de perakende olarak son kullanıcıya da ulaştırıyoruz. Tasarım ekibimizle birlikte organik meyve en sebzeler, paketli gıdalar, et and süt ürünleri ve kurban siparişlerinizi güvenli ödeme seçenekleriyle kolayca satın alabileceğiniz bir alışveriş deneyimi sunuyoruz. Kolay ödeme, güvenli alışveriş ve üstün kaliteyle Hızır Çiftliği artık size daha yakın. Takipte kalın ve dijital mağazamızın açılışını kaçırmayın. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği. Tamamen doğal yemlerle beslenen sığır, dana, düve, koyun ve keçilerimiz geniş otlaklarda özgürce dolaşmaktadır. Doğal beslenme ve özgür hareket alanı etin lezzetini artırırken sağlık açısından üstün kalite sunmaktadır. Helal sertifikalı kurban ve adak hizmeti. İslami usullere uygun olarak profesyonel kasaplar ve veteriner kontrolünde kurban ve adak kesimi yapıyoruz. Helal kesim süreçleri şeffaf olup müşterilerimize tam güvence sunmaktayız. Adrese teslim kurban ve et paylaşımı. Sipariş verdiğiniz büyükbaş veya küçükbaş kurbanınızı en hijyenik şekilde kesip adrese teslim ediyoruz. Dilerseniz etinizi ihtiyaç sahiplerine bağışlayabilirsiniz. Organik süt ve süt ürünleri üretimi. Tamamen doğal ve katkısız ürettiğimiz çiğ süt, keçi sütü, yoğurt, tereyağı, peynir ve kaymak ürünlerimizle sofralarınıza sağlık getiriyoruz.
Doğal et ürünleri. Hayvanlarımızın sağlıklı ve doğal beslenmesi, etlerimizin lezzetli, besleyici ve hijyenik olmasını sağlar. Sucuk, kavurma, pastırma, kuzu eti ve dana eti gibi geniş ürün yelpazemizle hizmet veriyoruz. Organik tarım ve taze sebze meyve. Çiftliğimizde üretilen sebze ve meyveler, kimyasal gübre ve ilaç kullanılmadan tamamen doğal yöntemlerle yetiştirilmektedir. Doğal bal ve arıcılık. Kestane balı, çiçek balı ve petek balı, bölgenin zengin bitki örtüsünden gelen eşsiz aromasıyla tamamen doğal ve katkısız olarak üretilmektedir. Doğal pekmez şifalı ürünler. Üzüm pekmezi, keçi boynuzu pekmezi ve diğer şifalı gıda ürünleri doğallık ve sağlık odaklı olarak üretilmektedir. İthal ve yerli yem üretimi ve satışı. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar için kaliteli yem üretimi ve satışı ile besicilik yapan işletmelere de destek veriyoruz. Hayvancılık danışmanlığı ve eğitim hizmetleri. Hayvancılık yapmak isteyenler için profesyonel danışmanlık ve eğitim hizmetleri sunuyoruz. Et işleme ve parçalama hizmeti. Kesim sonrası etlerinizi hijyenik ortamda işleyerek dilediğiniz şekilde paketleyip teslim ediyoruz. Kasaplık hizmeti ve usta kasaplar. Deneyimli kasaplarımız etin en iyi şekilde işlenmesini sağlayarak müşterilerimize en kaliteli hizmeti sunmaktadır. Köy yumurtası ve serbest gezen tavukçuluk. Özgürce gezen tavuklarımızdan doğal ve besleyici köy yumurtaları üretiyoruz. Canlı hayvan satışı ve çiftlik gezisi. Dilediğiniz zaman çiftliğimizi ziyaret edebilir, hayvanlarımızı yerinde inceleyerek satın alabilirsiniz. Sağlıklı ve helal ürünler için Hızır Çiftliği'ni tercih edin. Sofranıza sağlıklı, doğal ve helal kesim etler mi istiyorsunuz? Büyükbaş veya küçükbaş kurbanlık sipariş etmek ama güvenilir bir çiftlik mi arıyorsunuz? Kaliteli et ve süt ürünleriyle sağlıklı sofralar kurun. Adak ve kurban siparişlerinizi güvenle verin. Çiftliğimizi ziyaret edin. Doğanın kalbinde huzuru bulun. Adresimiz Himmetli, Aslanlı Mevki, Küme Evler No 12 Posta Kodu 41780 Körfez Kocaeli. Telefon 0533 629 44 36. Online sipariş ve kurban kaydı adakkurbanlik.com. Doğal, helal ve güvenilir gıdalar için Hızır Çiftliği'ni seçin.